Emine! Emine kız! Emine! Kız Emine! Bu kız iyice sağırlaştı ya. Emine, hazır mısın?
Hazırım.
Seni kaçırmaya geldim.
Bekle, geliyorum Osman.
Hadi çabuk ol.
Geliyorum.
Vay namussuz vay! Emine!
Baba!
Sus, ses çıkarma yoksa kafanı kırarım.
Emine? Emine kız, samanlığa gidelim, o işi bitirelim hadi. <laughs> Emine, yat şuraya bakayım. Biz bu işi bitirelim artık Emine. Sen benim olunca, o baban olacak herif, seni bana mecburi verecek. Hiç korkma, canını yakmayacağım vallahi. <laughs> Hadi sen de soyun. Aa, Hasan Ağa sen misin?
Ne sandın? Benim ya!
Ya ben de seni Emine sandım. <laughs> Neyse, iyi ki yüzünü gösterdin, yoksa hapı yutmuştun. <laughs> Yahu Hasan emmi, bu ne kılık? Niye Emine'nin yerine geçtin? Demek bende gözüm var. Allah Allah! Hasan emmi, huy mu değiştirdim bu yaştan sonra? Vallahi hiç yakıştıramadım sana. Puh senin kalıbına!
Allah'ın cezası! <laughs> Öldüreceğim ulan seni! Gel buraya, kaçma, gel!
Vay namussuz! Bir elime geçirirsem gösteririm sana!
Ben dün gece yanlışlıkla sen diye babanı kaçırmışım. <laughs> Az daha şey oluyordu. <laughs> Neyse, baban zor kurtardı paçayı. Ama artık seni bana vermez.
Niye vermesin? Başlığı getir, al beni.
Kız Emine, Osman'ın erkek olsa ne yapar yapar, senin başlık paranı getirir, seni alırdı. Demek ki gözünde beş kuruş kadar kıymetin yok.
Altı yüz bini nereden bulsun be ana?
Erkek dediğin bulur, sevdiğine kavuşur. Altı yüz bin nedir ki? İsterse Osman ağırlığınca altın getirir.
Tamam, ağırlığınca altın getireceğim. Emine, sen kaç kilosun?
Altmış kilo.
O kadar var mısın?
Hı hı.
Emine, en iyisi sen on kilo zayıfla. altmış kilo altını nereden bulayım ben?
Osman'ım benim, ne olur bul parayı.
İyi ama nereden bulacağım parayı?
Şehre git, çalış biriktir.
Peki Emine, beni bekle. Gideceğim gurbete, biriktireceğim parayı, seni alacağım. Merhaba.
Merhaba.
Uyuyabilir miyim?
Uyuyabilirsin. Niye sordun?
Horlarım da. <laughs>